Bulutsuz bir gecede gökyüzüne baktığınız zaman sizi yüzlerce yıldız karşılar. Eğer şehrin dışında, ışıklardan uzak bir yerdeyseniz bu sayı binlere çıkar. Bu ışık saçan küçük noktalara 6 tane de gezegen eşlik eder. Satürn, Mars, Venüs, Jüpiter, Neptün ve Uranüs. Nereye bakacağınızı bilirseniz Samanyolu'nu bile görebilirsiniz. Samanyolu, bizim galaksimiz, evimiz, ısı ve ışık kaynağımız bu galaksinin avcı kolunda. Yay ve kahraman kolunun arasındaki küçük bir çıkıntıda yüzüyoruz. Galaksinin merkezinden yaklaşık 26 bin ışık yılı uzaktayız. Orada 4 milyon güneş kütlesinde bir kara delik olduğu söyleniyor. Bize en yakın galaksi Andromeda. Ondan yaklaşık 2,2 milyon ışık yılı uzaktayız. Bilimsel adı M31. Bilim insanları 4 milyar yıl sonra bu iki galaksinin birbiriyle çarpışacağını ve bu olayın 8 milyar yıl sonra tamamlanacağını söylüyorlar. Peki, bu muazzam olay başladığı zaman biz nerede olacağız? Dünyada mı yoksa Mars'ta mı? Ya da şu an keşfetmediğimiz bambaşka bir gezegende mi? Güvenli bir mesafeye park ettiğimiz uzay gemilerimizden bu manzarayı izleriz belki de. Bunlar iyimser öngörüler. Üçüncü tip bir uygarlık bizi yok edebilir o zamana kadar. Belki de yok etmez, sadece köleleştirir. Bir uzaylı ırkına hizmet etmek nasıl bir his olurdu? Hemcinslerimizden bazıları onlara tapar mıydı? Yuvamızı onlara teslim etmenin bizim için daha iyi olduğunu söyleyen birileri çıkar mıydı? Gerçi tip 3 bir uygarlığın karşısına tip 1 bir gezegen olarak çıktığımız takdirde bunları tartışmaya vakit bulamazdık. Çünkü evimizi istila etmeye gelen bu uzaylılara karşı elimizdeki hiçbir silahın işe yaramadığını gördüğümüz zaman muhtemelen tüm umudumuzu yitirirdik. Geriye sadece bizi o zamana kadar hayatta tutan korkumuz kalırdı. Ancak bu duygu dünyadaki olgular için bizimleydi. Dünya dışı bir etkene karşı ne yapabilirdi? Bu yeni durum için bambaşka bir duygu ortaya çıkar mıydı? Umarım tüm bunlara gerek kalmaz. Bambaşka bir uzay imparatorluğuyla karşılaştığımız zaman onların karşısına bir köy olarak değil, kendilerine denk bir imparatorluk olarak çıkarız. O zamana kadar ikinci bir büyük patlama tüm uzayı yok etmezse tabii. Az önce duyduğunuz bilgilerin hepsini gökbilime borçluyuz.
Söyleyin bana, gökbilimin ferahlığı hangi bilim dalında var? Hangi bilim dalı bizi böylesine etkileyebilir? Aranızdan biyoloji, kimya, fizik diyenler çıkabilir. Hepiniz de haklısınız. Tüm bilim dalları bizi derinden etkileyebilir. Bakış açımızı bambaşka noktalara taşıyabilir. Tek bir şartla: yeterli eğitimi alırsak. Şimdiye kadar hangimiz sokak köpeklerine bakıp "Vay be, evrimsel biyolojinin güzelliğine bak" diye düşündük? Hangimiz aklımızdan havaya attığı elmaya bakarken "Vay be, fiziğin güzelliğine bak" diye geçirdik? Hangimiz marketten aldığı temizlik ürünlerini birbirine karıştırıp meydana gelen tepkimenin zehirli gazını solurken ve ciğeriniz yanarken "Vay be, <laughs> kimyanın güzelliğine bak" <laughs> diye düşündük? Bunları diyebilmek için çoğumuz yetersiz donanımdayız. Bu yüzlerce bilim dalı için geçerli. Bilim anlatıcıları bu karışık konuları bizim için basitleştirerek anlatmadığı ya da kendi çabamızla bir şeyler öğrenmediğimiz takdirde bunlar bizim için her zaman karanlıkta kalacak. Ama gökbilim öyle mi? Adı üstünde zaten. Kafanızı kaldırdığınız anda çırılçıplak karşınızda. Size Afrodit gibi cilveli cilveli göz kırpıyor. Sizi bambaşka alemlere ve gerçeklere götürmek için can atan bir beagle aynı zamanda o. Bildiğiniz her şeyin anlamsızlaştığı bir yer orası. Korkularımızın ve umutlarımızın kaynağı o. Bomboş bir zihne sahip olan bir çocuk bile kafasını göğe doğru kaldırdığı zaman hayretler içerisinde kalabilir. Öte yandan yaşamını bilime adamış 80 yaşındaki bir profesör yoğun bir günden sonra evine döndüğünde elinde sıcak kahvesiyle göğe baktığında o çocukla aynı şeyi hissedebilir. İkisi de gülümser. Biri Şanslıyız anlayacağınız. Bilimlerin en güzelini çıplak gözle görebiliyoruz. Görebilmekle kalmıyor, orada ne olduğunu da biliyoruz. Dünya üzerinde evrimleşen hangi tür bu beceriye sahip olabildi? Yalnızca biz. Yine hangi tür bu güzelliği bile bile sırtını çeviriyor? Ne tesadüf. Yine biz. Kafamızı tek bir gezegene o kadar gömmüşüz ki başımızın üstündeki milyarlarca gezegeni göremiyoruz. Trilyonlarca yıldıza bakmak varken sadece tek bir yıldıza yüzümüzü dönüyoruz. Uzay, yazılmış ve yazılacak tüm şiirlerden daha güzel, çizilmiş ve çizilecek tüm resimlerden daha etkileyicidir.
O kozmik okyanusta dünyadaki kum taneciklerinden kat kat fazla yıldız. Dünyadaki keşfedilmeyi bekleyen muhteşem şeylerden kat kat fazla sır sizi bekliyor. Sizden tek istediği araba ya da televizyon alırken kullandığınız kuşkuculuğun birazını da kendisi için kullanmanız. Bu okyanusa açılmak istiyorsanız kuşkularınızla bir gemi inşa ettikten sonra kürekleri çekecek bilgiler edineceksiniz. Sonra da kaptanınız gözlem sizi sonsuz okyanusa götürmeye başlayacak ve aşık olacaksınız ona. Sonra da tüm dünyaya haykırmak isteyeceksiniz bunu. Okyanusun her bir noktasını keşfettikten sonra aklınızdan şu geçecek. Eğer burada sadece biz varsak bu çok büyük bir yer israfıdır. Bu kısa podcast'i göğe farklı gözlerle bakmamı sağlayan, bana bilimi sevdiren ve bu konuda ilk öğretmenim olan Carl Sagan'a adıyorum.